Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz yeleğin yapılışını anlatacağım. 2 yaşa kadar giyilebilir. Belki kilolu bebekler için 1,5 yaşa kadar giyilebilir. Kız ve erkek bebekler için de model uygundur. İstediğiniz renk seçeneğini kullanabilirsiniz. Şimdi anlatımına geçelim.
İpimiz Kartopu Baby One. Kırmızı renk tercih ettim. Yaklaşık 1,5 ip gidiyor. Bir ip yetmiyor. Ben 3 numara şiş kullanacağım. Misinalı şiş kullanmamız daha iyi olacak. İsteyen elinin ayarına göre 3,5 ya da 4 numara şiş kullanabilir. Şimdi 82 ilmekle başlayacağız. Bir kol genişliği kadar şöyle ip ayırıyorum. Ortadan şöyle başlıyorum. Başlamayı ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde 3. ilmek 82'ye kadar bu şekilde yapacağız. 82 ilmeği bu şekilde başladım. Burada biraz ip kaldı. Şunu şöyle düğümü katıyoruz açılmasın diye. Lastik kısmını pirinç model yapacağımız için pirinçte ilk sırayı bir ters bir düz yapıyoruz. Şu şekilde önce tersle başlıyorum. Ters aldım. Sonra ip dışarıda düz örgü. İpi içeriye alacağım ters. Bir içeriye bir dışarıya alarak ipi bir ters bir düz örgü yapacağız ilk sıramızı. Böyle bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz.
İlk sırayı bir ters bir düz ördük. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İlk ilmeğimiz sabit olsun. Onu devamlı aynı şekilde alalım ki düzgün gözüksün. Sonra ikinci ilmeğimiz tersse düz örüyoruz. Düzse ters örüyoruz. Pirinç model bu şekilde. Tersleri düz, düzleri ters alacağız. Değiştirmiş olacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Şimdi üçüncü sıraya geldik. Burada da ilk ilmeğimiz sabit, sonrakiler tersler düz, düzler ters şekilde olacak. 7 sıra bu şekilde yapalım.
7 sıra ördükten sonra 7. sıra bitmeden 5 ilmek kala ilik açacağız. 5 ilmek şu şekilde. Şöyle ikisini birlikte öreceğim. Çıkan ilmeği karşıya takıp tekrar iki ilmeği birlikte öreceğim. Sonra kalan ikiyi normal öreceğim şöyle. Baştaki ilmekleri sabit örelim ki şurada başta düzgün gözüksün.
Burada boşluk oluştu. Şimdi şöyle arttıracağız eksilttiklerimizin yerine. Tekrar göstereyim. Sonra ikinciyi yaptık. Örgüye devam ediyoruz. Düzmüş, ters yapacağız. Sonra bunu düz. 7 tane bunlar köşede kalacak. Şimdi burada artık düz örgüye geçeceğiz. Düz örüyorum. 8 ilmek düz öreceğim.
8 tane düz ördükten sonra bir tane arttırma, 4 tane düz örgü yapıyoruz. Sonra tekrar bir tane arttırma. Kol için 9 ilmek öreceğiz. Burayı pirinç örüyoruz. Düzleri ters, tersleri düz alıyoruz. Şimdi bir tane daha artırma yapacağız. 4 tane yine düz örgü. Arkası için 18 ilmek düz örgü yapacağız. Bir tane artırma yaptık. 4 tane düz öreceğiz. Sonra bir tane daha artırma yapacağız yine. Sonra 9 tane kol için yine pirinç örgü yapacağız. Sonra 9 pirinçten sonra bir artırma, 4 düz, bir artırma, 8 tane düz öreceğiz. 8 düzden sonra kalan 7 ilmeği de pirinç olarak öreceğiz. 7 ilmek kaldı. Bunları pirinç örelim. Bu şekilde artırmalarımızı koymuş olduk. Şimdi arka yüze geldik. 7 ilmeği yine pirinç örüyoruz.
7 ilmeğimiz sabit, sürekli pirinç olacak. Sonra 8 tane düz yapmıştık. Bu 8 düzü şimdi arka sırada olduğumuz için ters yapacağız. Sonra artırma ilmeğimiz vardı. Bunu da ters yapıyoruz. Arada 4 düz ilmeğimiz var. Bu da ters. Sonra kol için olan 9 ilmekten bir önceki olan artırmayı oradaki pirinçe uyarlıyoruz. Bir sonraki düzse bunu da düz yapıp sonrakini ters yapıyoruz. Yani bir ters bir düz olacak yine bu aradaki bütün ilmekler kol için olan. Kol için yapılan 9 pirinç ilmeğimiz vardı. Bunlar 11'e çıktı artırmadan dolayı. Arkası için de ön yüze düz örmüştük. Orayı şimdi ters örüyoruz. Artırma ilmeğimize kadar ters örüyoruz. Artırma ilmeğimize ters olacak. Arada 4 ilmek vardı. Bu da ters olacak. Sonra yine diğer kol için olan yere geleceğiz. Burası da pirinç olacak. Kollarımız artık ön ve yüzde, ön ve arka yüzde pirinç olacak. Yanındaki ilmeğe göre ayarlamamız gerekiyor. Her seferinde bu artırma ilmeğini yanındakine göre ayarlıyoruz. Bir sonraki tersse artırma ilmeğimizi ters yapıyoruz. Sonrakini düz yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Aradaki artırma ilmeğimizi yaptıktan sonra 4 tane düz ilmeğimiz var. Bunu da düz yapıyoruz. Ön yüz için olan 8 ilmek vardı. Orayı da düz yapıyoruz. Sonda 7 kalana kadar yani düz yapıyoruz. En son 7 kaldığında da burayı pirinç örüyoruz. Burası da sabit devamlı pirinç olacak. 7 ilmeğimiz var. Bunu da pirinç yapalım. Buradaki 7 ilmeğimizde ilik açmıştık. Burada ilik için 2 ilmek artırmıştık. Bunu da yanındaki ilmeklere göre pirinçe uyarlıyoruz. Bu şekilde pirinç yapıyoruz. Örgümüze bu şekilde devam ediyoruz.
Tekrar ön yüze geldiğimizde 7 tane pirinci örüyoruz. Ön yüz için olan düz ilmekleri düz örüyoruz. Daha sonra artırma ilmeklerimiz vardı. 4 tane arada kalan. Onları şimdi burgu yapacağız. Artırmamızı yapıyoruz. Sonra bu 4 ilmeği örmeden şişimize geçiriyoruz. Sonra 2 tanesini dışarıya bırakıp kalan 2'yi karşıya koyuyoruz. Bu 2'yi de onların üzerine koyuyoruz. Yani çaprazlama yapmış olduk. Sonra burayı düz öreceğiz. 4 taneyi bu şekilde çapraz yaptıktan sonra
Sonra bir tane artırıyoruz. Pirinçlerimiz var. Bunları da pirinç olacak şekilde yine tersleri düz, düzleri ters örüyoruz arada kalanları. Aradaki kol ilmeklerini pirinç ördükten sonra 4 ilmek vardı yine artırmamız olan. Burayı da burgu yapıyoruz. Daha sonra arka sırt kısmını düz, sırt kısmındayız. Burayı düz örgü yapalım yine. Artırma ilmeklerimize geldik. Burayı 4 tane örmeden alıyoruz. 2 tanesini dışarıda bırakıp ikisini karşıya takıp dışarıda bıraktıklarımızı tekrar şişimize takıp yine onu da karşıya geçiriyoruz. 4 ilmeğimizi düz örüyoruz. Çaprazlama yapmış olduk burada. Artırmalarımızı yine unutmuyoruz, yapıyoruz. Burada kol için pirinç örnekleri var yine. Pirinç olarak örüyoruz. Toplamda 4 tane burgu yapmış olacağız. 4 yerde artırma var çünkü. Şimdi burada yine aynı şekilde 4 ilmeği örmeden alıp ikisini dışarıda bırakıp ikisini karşıya takıp kalan ilmekleri de sonrasında karşıdaki şişimize takıyoruz ve düz örüyoruz. 4 ilmeği ördükten sonra artırmamızı yapıyoruz. Sonra ön yüz için olan düz ilmekleri, sona kalan 7 ilmeği de pirinç örüyoruz. Bu sıra bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi ilk sıranın örülmüş halini şöyle elimde göstereyim. Bu şekilde biraz belirginleşti. Arka yüzü de bu şekilde. Arka yüzde de aynı şekilde öreceğiz. Pirinçleri pirinç, düzleri ters öreceğiz. Tersleri düz öreceğiz. Şimdi ön yüzdeyim. Ön yüzde de pirinçleri pirinç olarak örüyorum. 7 ilmeğimiz var başta pirinç olarak. Bu şekilde devam ediyoruz. Düz örgülerimizi ön yüzde düz örüyoruz. Düz örgüleri yaptıktan sonra artırma ilmeklerimize geliyoruz. Yine artırmayı yapıp burada burgu yapmıştık. Burayı düz öreceğiz. Birkaç sıra sonra belirginleşmeye başlayacak.
Sonra bu kol için olan yer pirinç olacak yine. Buraları ayarlamayı unutmayalım. Her artırma ilmeğimizde onu da diğer pirinçlere uyarlamamız gerekiyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Burgularımız da böyle. Arkası düz. Yine şurada burgularımız var. Bu şekilde ön yüzü böyle.
Şimdi burguyu ikinci defa yapacağız. Arkadan saydığımızda şurası burgu, üzerine 2, 4, 5 sıra ördük. Önde de 6. sıradayız. Şimdi burada burayı pirinç örüyoruz. 7 ilmeği. Arayı düz örüyoruz. Bir tane artırma yapacağız. Sonra 4 ilmeği örmeden alıp 2 ilmeği dışarıda bırakıp şöyle bu şekilde sonra yine bu arayı pirinç öreceğiz. Bu şekilde ilk burgumuz oluştu. Modelimiz de bayağı belirginleşti 5 sıra sonunda. Bu şekilde devam ediyoruz. 5 sırada bir burgu yapacağız. Buradaki artırmaları da aynı şekilde devam ediyoruz. Pirinçleri pirinç, düzleri düz örgü örüyoruz. Şuradan sayarak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Arkada da 19 yapacağız. Burada ilik açıyoruz yine. Şöyle 2 ilmek örelim. Geriye 5 ilmek kalıyor burada. İkisini birlikte alıyoruz. Sonra karşıya takıp bu şekilde 2 tane eksilttik. Burada da yerine 2 ilmek koyacağız.
Ön yüze geldik. İlik için açtığımız, eksilttiğimiz ilmekler vardı. Onların yerine şu şekilde 2 tane ilik koyuyoruz. Sonra örgümüzü aynı şekilde devam ediyoruz.
Hiçbir değişiklik yok. Düzleri düz öreceğiz. Pirinçleri pirinç yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Şimdiye kadar olan kısımda örgünün nasıl olacağını, ilerleyeceğini söylemiştim. Bu şekilde artırmaların 25 sıra olacağı kadar örgü 25 defa artırma yapmış olduk. Yani şu artırma deliklerini sayarsak. Buradan sonra da artık kolları bitireceğiz. Kolları ayırmış olacağız. Artık alt beden kısmını öreceğiz. 25 defa tekrarladıktan sonra şimdi bu ön yüzü her zaman ördüğümüz gibi örüyoruz. Burgu kısmının da buradayız. 2 ilmeğini öreceğiz. Arada 4 ilmeğimiz vardı. Bunun ikisini öreceğiz. Bu sırada artırma artık yapmıyoruz. 2 ilmeği ördük. Kalanını artık bitirme yapacağız. Bitirme için 2 ilmeği birlikte örüyoruz bu şekilde. Kalan ilmeği karşıya takıp yine ikisini birlikte alıp çıkan ilmeği karşıya takıyoruz. Bu şekilde bu arayı sürekli böyle yapıyoruz. Aradaki ilmekler bitene kadar bitirme işlemi yapıyoruz. Bitirme işlemini buradaki burgunun 2 ilmeğine kadar yapacağız. Bu arayı yapıyoruz. 2 ilmeği de bitirdikten sonra burgunun 2 ilmeğinden devam edeceğiz.
Burada 2 ilmek kalacak şekilde bu arayı eksiltme yaptık. Bu arkayı düz öreceğiz. Hiçbir değişiklik yok. Bir dahaki kol ayrımına kadar düz örgü yapacağız. Sırt kısmını düz ördüm. Buradaki burgudan da 2 ilmek ördük. Kalanını kol için bitirme yapacağız. Yine şöyle 2 ilmeği birlikte aldık. Biraz öncekiyle aynı işlem. Hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde şuraya kadar bitirme yapacağız. İkinci kolu da bu şekilde bitirdik. Burada kalan ilmekleri hiçbir değişiklik yapmadan normalde ördüğümüz gibi öreceğiz. Arka yüzdeyken de her zaman ördüğümüz gibi burayı pirinç, burası ters örgü olduğu için ters ördük. Son 3 ilmek kaldı. Burada şu ilmeği şöyle düz örüyoruz. Bunlar da burgu ilmeklerimiz. Bu şekilde ters. Sonra şu aradaki ilmekleri artık işimize getirelim. Burayı birleştireceğiz. Şu şekilde normal örerek birleştiriyoruz. Burayı biraz sıkı örelim. 2 tane ilmek ters örgü. Bir tane düz yapacağız. Sonra yine ters.
Bu şekilde birleşmiş oldu kollar. Şöyle. Şu arayı düz örelim. Sonra şurada da birleştirme yapacağız. 3 ilmek kalana kadar ördüm. Şunu düz öreceğiz. Sonrakileri ters. Şöyle. Sonra şuraya yine 2 tane ters, bir tane düz. Sonra devamını aynı şekilde. Burası da birleşti. Burayı pirinç, şu arayı ters örüyoruz. Ön yüzde yine burayı pirinç, burayı düz örgü yaptım. Şu araya geldim. Arkadayken burayı düz örgü bir ilmek yapmıştık. Onu da şimdi ön yüzde olduğum için ters yapacağım. Şu şekilde ters yaptım. Sonra şuradaki 4 ilmeği burgu yapacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Sonra burada bir ilmek ters olacak. Devamı düz. Şöyle burgu yapmış olduk. Burguları yine arkadan saydığımızda 5 sıra olacak şekilde tekrarlıyoruz. Düz yerleri düz, pirinçleri pirinç öreceğiz. Artık artırma yok. Bu şekilde devam edeceğiz. 3 ilmek kalana kadar ördüm. Şunu düz öreceğiz. Sonrakileri ters. Şöyle. Sonra şuraya yine 2 tane ters, bir tane düz. Sonra devamını aynı şekilde. Burası da birleşti. Burayı pirinç, şu arayı ters örüyoruz. Kolları birleştirdikten sonra örmeye bu şekilde devam ettik. Şurada pirinçlerden sayarak 18. sırada yine ilik koyduk. 3. iliğimizi de burada koymuş olduk. Buradaki burguya da devam ediyoruz. Aynı şekilde. Burası pirinç, şu ara düz. Burada burgu var. Sırt kısmı düz. Yine arada burgu düz. Burası da pirinç. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. 4. iliği de koyacağız. Biraz daha örüp sonra lastik kısmını örüp bitireceğiz. Burada 3. iliği koymuştuk. 18 sıra daha ördük. Burada yine ilik koyacağız. Şöyle arka yüzdeyken koyuyoruz.
5 ilmek kala 2 ilmeği alıp şöyle ikisini birlikte örüp bu şekilde kalan 2 ilmeği de örüyoruz. Aynı şekilde dördüncü ilmeği de yapacağız. Dördüncü ilikten sonra da şöyle 3 sıra ördük. 1, 2, 3 ön yüzdeyim. Artık lastik yapacağız. Şöyle şu baştaki 7 ilmeği örüyorum. 7 ilmeği ördüm. 7. ilmeği ters örmüşüm. Sonrakini düz. Artık kalanını bir ters bir düz şeklinde öreceğim. Böyle bir ters bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Sıra sonunda da zaten burada 7 ilmek var. Bunları pirinç örmeye devam edeceğim. Şunları da artık bir ters bir düz yapacağız bu araları da. Ondan sonra arkaya geçtiğimde de pirinç olması için tersleri düz, düzleri ters öreceğim. Bu şekilde lastik yapmış olacağız. Sıra sonuna kadar bir ters bir düz yaptım. Burayı da pirinç ördüm. Şimdi arka sıradayım. Bu şekilde tersleri düz, düzleri ters örüyoruz. Şu bir ters bir düz yaptıklarımıza geldik. Burası düz örgü. Şöyle ters yapıyorum. Bu ters, bunu düz örüyorum. Bu şekilde öreceğim. Zaten 3-4 sıra sonra modelim ortaya çıkmış olacak.
Son ilmeği de bu şekilde çekiyoruz. Bu şekilde bitmiş oldu. Örgümüzün düğmelerin dikilmemiş hali bu şekilde. Şimdi düğmelerini dikmeye geçeceğim. Örgümüzün son hali bu şekilde. Düğmeleri dikildi. Bitmiş hali çok şirin oldu. Yapacak herkese kolay gelsin.